Ha.
Kanka ayıp ettin ya.
Çekiyor. Hakikaten iki tane düğme varmış ya. Bin, bip bu kadar.
Güzel ya.
Nasıl buldun arabayı Muhit?
Yani fiyatına göre iyi ya.
İyi, bir dakika bak kayıttayız.
İyi iyi. Ben de sevdim.
Şunu aç.
Ama mesela babam
Ya boş ver babanı.
Aa, bozuldu mu? Bugün bozuldu da. Ha. Kırmızıya bas. O değil lan.
Oha ne oldu lan, patladı mı? <laughs>
İşte arkadaki.
Tamam ışığı bastım.
evet, son testimizde
Bastın mı?
Çekiyor.
sizinle beraber olmaktan.
Çalışıyor değil mi?
Ne oluyor lan, kıpkırmızı bütün o AC Auto Zone. Rengarenk yapmışsınız orayı. Çekiyor şu anda.
Oo, böyle ışıklarla gideceğiz değil mi, taksi gibi?
Hı hı. Bagajı da kapamayayım. Tamam.
Ben arkadan mı destek vereceğim?
Tamam. Sen kafanı buraya getirmen gerekiyor.
Başlıyor muyuz?
O senin enseni çekmek, ense kamerası orası.
Selamun aleyküm.
Başlıyoruz kardeşim. Tamam. Safety first. Şimdi bu start stop sistemi bu arabaya göre özellikle motoru kapatırken sarsıyor. Ne zaman
Şimdi tabii ben sürekli olarak 320 dizel kullandığım için o kapatırken böyle <laughs> yapıyor. Çalışırken de <laughs> diye geliyor böyle. Şimdi ona göre bu hiçbir şey ya, hissetmiyorsun bile.
sıkışık trafikte Tem'de ben ne zaman motoru kapasa ay arkadan kim dokundu hay Allah ne diyeceğim ne yapacağım falan diye aynadan
Oo, sen demek ki 320 dizelle bir motor kapatsın, sen inip arabada ne kadar hasar var ona bakacaksın. <laughs>
Şanzıman E serisine yakışmamış.
Ya açıkçası tamam, tork konvertörlü bir şanzıman koyuyorsan ben senden tamam inanılmaz bir ekonomi beklemiyorum ama en azından vites geçişleri sarsıntısız olsun ya.
Bari bir insafsız bir hızlı yap. Sıkıntılı. Düşüşü sıkıntılı.
Bazen böyle bir sorun çıkartıyor yani.
Büyütmesi sıkıntılı.
Hele bir de BMW'nin 8 ilerisinden sonra.
7G-Tronic tork konvertörlü bir şanzıman ve günümüz standartlarından en az bir 4-5 sene geride. Çift kavramalar, DSG'leri geçtim. ZF'in zaten tork konvertörü o 8 HP mi 8 HP miydi?
Şiir gibi şanzıman yani.
8 HP. O öyle bir noktaya getirdi ki yani tork konvertörlüleri de bu hakikaten sırıtıyor. Bu arabada bilhassa sırıtıyor. Çünkü arabanın geri kalanı çok çok iyi.
Bir de biraz da motor küçüklüğü, arabanın ağırlığı yüzünden şanzımana çok iş düşüyor.
Aslında şöyle yani
Ve bu konuda şanzıman her başarısız olduğu noktada iki katına çıkartıyor o hatalarını.
Aynen, arabanın hareketleri genel olarak bir ağırlık var. Şanzıman ağırlığıyla iyice bir hantal izlenim veriyor.
ağırlaşıyor.
Halbuki motor hani hantal değil o kadar.
Hantal değil yani yürütüyor arabayı.
Fakat şanzıman gidişata çok sekte vuruyor.
Direksiyon hissiz ama ağırlığı, tokluğu güven verdi. Şehir içi rahatlığı olsun. Direksiyon çok güzel.
Tabii ki ben bu arabadan şey beklemiyorum yani. Hani o asfalttaki en küçük hassas şey tepeleri bile, o bunu konuşamadım. Kesiyoruz bunu. Ben bu arabadan
Ben onları neler neler yapacağım ben onları. Sen diyeceksin ki ben neymişim?
tamam da düzgün halini daha söylemezsem nasıl? Ben bir cümle söylüyorum.
Ya bu arabadan bir
3 tane bölüm.
GTI direksiyonu beklemiyorsun ama beklentinin fazlasını veriyor zaten araba.
Ben bu arabadan asfalttaki her imperfection'ı bana aksettirmesini beklemiyorum.
Oh shit. Imperfection.
Yeah! Harlem Shake.
Imperfection bitch. <laughs>
O da herhalde kalçadaki selülit falan oldu.
Aynen.
Ben açıkçası
Dün biraz kullandık arabayı.
A, B ve CLA onların türevlerindeki direct steer denen direksiyon var bunda. Döndürdükçe oranı kısalıyor. Direct sıfatı direkt olarak bu direksiyonu ifade ediyor, tanımlıyor. Direkt bir direksiyon. Yani çeviriyorsun ve anında tepki veriyor ve bir hantallık vermiyor. Sinan'ın dediği o çeviklik, o hafiflik hissi de ondan kaynaklanıyor. Bu boyutlardaki bir otomobile göre belki bazı şartlarda biraz fazla hızlı gelebilir. Özellikle yüksek süratlerde birkaç defa bana oldu. 150 ile 160 150 ile 160'da giderken biraz fazla hassas.
Kesinlikle katılıyorum. Evet.
Bekliyorsun ki biraz daha otursun yerine, ağırlaşsın ve çok küçük dokunuşlar uyguladığın, müdahaleler uyguladığın zaman çizgisinden, o rayından çıkmasın.
Fazla hassas.
Biraz fazla hassas kalıyor.
Sanki şey oyunlarda böyle dead zone ayarlarsın ya, steering dead zone'u.
Yeterince
Onu biraz kısa tutmuşsun gibi.
aynı olay B'de de vardı, hatırla.
Aynen.
Hatırla, yüksek süratte onda da yani çeviriyorsun bir anda zank diye kafayı içeri sokuyordu.
Aynen öyle.
Bu otomobilin tabii dingil mesafesi falan çok daha geniş oldu, çok daha uzun olduğu için o kadar bir kafaya sokma durumu kesinlikle yok. Sadece yüksek süratlerde Biraz hassas kalıyor. Onun dışında fakat şehir içinde ve zorladığın zaman çok keyifli ve arabanın hafiflik hissiyatına, 1650 kilo hafif bir araba değil, çok katkıda bulunan bir direksiyon. Evet, deli gibi bir feedback'i yok fakat önden kaydığınız zaman hiçbir şekilde tedirgin etmiyor. Anlıyorsun, önden kaydığını çok net anlıyorsun ve o ölü tepkisizlik, o kayıtsızlık yok, sürpriz yok.
Etmiyor. Aynen. Sürpriz yok yani arabada. Motor.
Bana sadece ikinci viteste hakikaten ESP'yi kapatıp yanlamaya çalıştığım zaman gücü yetersiz geldi.
O da zaten bu araba için amaçsız bir şey.
Ki o da çok ekstrem bir talep. Yani çok ekstrem bir talep. Onun dışında hiçbir zaman ben bu arabanın yetersiz olduğunu düşünmedim. Devirlenme isteği güzel, güzel devir çeviriyor ve hiç turbo boşluğu ben hissetmedim.
Atmosferik bir 2 litre 150 beygir havası vardı.
Ha.
Bir turbo yokmuş gibi davranıyor.
Turbo yokmuş gibi davranıyor.
Gayet güzel hızlanıyor araba.
Devir bandında bir dengesizlik yok.
Dengesizlik yok.
Homojen. 10 litre civarında yakıyor. Zorladığın zaman biz 20 litreyi de gördük. Sakin kullanınca bir ara 7 görür gibi oldum. Yani normal kullanımda işte dur kalklarla, İstanbul trafiğiyle vesaire 10 litre civarında bir karma tüketim var.
Ya içinden bahsetmek gerekirse çok başarılı.
Yani
Bir eksiği yok içinde arabanın.
Yani şu anda içinden bahsetmemiz gerekiyorsa bayağı ant çıplak ayak lan basıyor yani.
Halı yani evinde şu an.
aynen.
Şu anda İzmir'e gitsek gideriz yani.
Göster ant ayağı.
O havadayız.
Ayak. Fetişistleri.
Ayakkabıları çıkardı. Birazdan börekleri de dağıtacak bize.
Kendimi hakikaten evimde hissediyorum. Ben bu arabanın içine hasta oldum. Hakikaten bayıldım, bayıldım, bayıldım. Şimdi içindeki eksiler var birkaç tane. En göze batan kısım şuradaki alttaki siyah taban plastik. Bütün geri kalan yerler ahşapken orasının siyah plastik olması çok ucuz durmuş. Oraya keşke başka bir
Belki oranın da devamı olarak maun alabilirdi.
veya başka bir malzeme. Yani şu siyah sırıtıyor çünkü geri kalanı o kadar üst seviye ki ve o kadar sofistike, o kadar elit ki artı A ve türevler işte B, C, L falan oraya da çok benziyor. Şu torpido gözü bu kadar niye aralık var bilmiyorum. Bunların daha yakın olması lazım. Şurada çok fazla boşluk var. Eşya gözü olarak iki tane eksiği var. Solda far kumandanın altındaki alıştığımız göz yok.
Eşya gözü yok.
Gözlüklük burada yok.
Evet.
Bunları kapatan iki tane unsur. Birincisi burada çok büyük bir, kocaman bir göz var.
Bayağı büyük.
Falan.
Direksiyonun arkasına,
Bayağı diyetinizi buraya koyabilirsiniz. Kol gidiyor.
Aynen öyle.
onun dışında vites kolunu direksiyonun arkasına aldıkları için şurada iki tane bardaklık için yer çıkmış. Bir de ekstra olarak bu koltuğun altında küçük de bir gözümüz var.
Buradaysa o göz yangın söndürücü tüpü.
Aynen.
Yani
O siyah gözüme batan şeye dokunduğum zaman da ben gayet yumuşak ve gayet aynen.
Yumuşak kadifemsi hissi alıyorsun.
Hiçbir noktasında hani zayıflık yok.
Saati bile güzel.
En zayıf neresidir? Aşağısıdır, şurasıdır.
Evet. Orası bile bir tok.
Abi burası bile yumuşak. Yani ve hiçbir esneme payı yok.
Tok ve yumuşak.
Yani şurası bile çok güzel bir plastik kullanmışlar.
Şu saate baktıkça acaba saati çıkarıp arkasındaki pili değiştirmemiz gerekiyor mu? Hep onu merak ediyorum. Ya da pili var mı?
Bu otomobil hani bundan bir 100 kağıt daha pahalı olsaydı gene bu iç mekan giderdi.
Aynen.
tek eleştirebileceğim şey şuradaki telefon tuşları olabilir. Yani artık yani gerek yok ya.
Çok gereksiz değil mi?
Var.
İstasyon gir. En olay nedir abi? Her test arabası geldiğinde. Abuk subuk yok Waze FM, yok
Evet.
Moral FM.
TRT, ha?
Moral FM.
<laughs> Moral FM. Onları hani ne yaparsın? Kendi isteklerine göre direkt ilk yaptığın işlerden bir tanesi kendi dinlediğin şeyleri buradan ayarlamaktır. Ve bazı arabalarda bu bir işkencedir. Hani sağa gitmek yok, sola gitmek yok. Parmağının ucuyla oradaki istasyonu acaba bir milimetre sola mı kaydırmam gerekiyor? Tırnağımın ucunu yok. İstasyon gir 103.8.
Bitti.
Reklam. Telefon numaraları falan. Zaman zaman numara girmen gereken şuradaki sisteme durumlar oluyor.
Ya da Bluetooth'u aktif kullanıyorsan eğer oradan direkt tuşlara girerek de şey yapabilirsin.
İşe yaradığı durumlar oluyor. Yani ne kadar antika gözükse de işe yaradığı durumlar oluyor.
Evet.
Benim kişisel favorim <laughs> şunlar. Şu havalandırmanın çok tok, çok sert.
Evet. Yani hakikaten metal gibi hissettiriyor.
Metal mi kullanmışlar? Hakikaten metal gibi ve yukarı aşağı inişleri çıkışları falan çok iyi. Şu E değil S standardı, ben sana söyleyeyim. Oradaki ekranda, buradaki ekranda grafikleri çok iyi, çözünürlüğü çok yüksek, çok aynen.
Dün web sitesine girdik. Gayet çözünürlüğü bildiğin laptop gibiydi.
Aynen. Ne gördüm? Çift güneşlik. Biri oraya gidiyor, biri buradan gidiyor. Onu oraya koyarsın, oradan güneş gelir. Buraya koyarsın, oradan güneş gelir. Çat buradan indiriyorsun, çat oradan indiriyorsun. İki taraf birden güneşlik oluyor.
Bitti.
Harika.
Koltukların destekleri başarılı ve çok rahat. Ve sürüş pozisyonu da gayet başarılı. Sadece biraz yükseksiniz.
Arkası çok geniş.
Böyle yavaş kullanırken bu araba nasıl daha karizmatik olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Geleceğim. Şimdi oraya geldik.
Bu arabanın oluru yavaş.
Yani şu anda kendimi şey hissediyorum. Böyle zenciler mahalleye girerken yavaş sürerler arabayı.
Niggas in town.
Drive slow homie.
Ha ha.
Lowrider.
Put your hazard lights on falan. Hani o vaziyetteyim ya şu anda. Böyle kısaları yakıp böyle çok yavaş bir şekilde arabayı
Lowrider.
O zaman şeyleri çıkartalım.
havadan takip eden bir kamera aynı seviyeden.
Biraz küçük ama kusura bakma şunu biraz.
O zaman Dr. Dre çalalım.
Yani şu anda arabada siyah zaten.
O zaman hemen
Bir de jantlarımız küçük yani. Bir de kafam kadar jant alırsak olacak.
25 inç lazım.
Tam bir sürüşü arabanın Mercedes. Böyle konfor ama olay sadece konfor değil. Konfor kelimesi çok klişe bir kelime.
Tokluk tokluk.
Tokluk, arabanın ipeksi bir gidişatı var. Yani buraya da bütün kelimeleri yazmışım. İpeksi yazmışım, akarak yazmışım. Evet, araba akıyor.
Ayrıca arabaya sen yo yo motherfucker. Hayır şunu diyorum.
Hidrolikleri çalıştır. Zıplat arabayı hidroliklerle. Zıplat arabayı.
Aynı anda zıplıyor. Sanki zıplatıyormuş ikisi.
Kumandalı onlar, kumandalı.
Abi şunu diyorum.
Bagajda hidrolik ünitesi var.
Şimdi ben mesela arabaya bindiğimde araba bana
Bunlar bizim editörlerimiz. Ben site sahibiyim, bunlar benim editörlerim. Böyle bir aileyiz biz. Yani bizi iyi tanıyın.
Hidroliği
sesi kapasana ya. Şimdi ben arabaya bindiğimde araba bana gazla işte yanla hani sert kullan beni hissi vermiyor. Araba da zaten beni hani ben bu arabaya sinirli binsem
pampa bir araba arkadan itiyorsa yapacak bir şey yok. O araba yengeçe bürünecek. Yapacak bir şey yok. E olsun S olsun.
Bir araba arkadan itiyorsa yanlayacak. <laughs> Başka çaresi yok çünkü. Başka gidecek yeri yok.
Çocuk ne güzel konuşuyordu.
Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Arkadaş diyorum ki ne kadar sinirli binersen bineyim ben bu arabaya.
Oy.
Heh.
Ne kadar agresif sürmek istiyorsam bile şu anda sinirliyim, bindim arabaya.
Şimdi mesela denedik, sinirlendin ve bindin arabaya.
Geçti.
Araba pamuk aynen.
Pamuk gibi oldu.
Şş, abi sakin. Tamam.
Abi yapma.
Tamam geçecek ya. Şimdi yavaş yavaş sağdan yavaş yavaş gidelim. Oo bak ne kadar, bak ne kadar yumuşak. Bak ne kadar şey gibi.
Hayat ne güzel değil mi?
Evet abi ya. Sakin ol, sağdan yavaş. Tamam.
Yani bundan daha büyük sorunlar da var.
Tamam bak dirsek buraya çıktı. Bak şu.
Hayatta daha önemli şeyler var.
Bak hareket şu, bak şu. Şu. Dirsek buraya çıktı. Tamam.
Kolu da çıkarman lazım.
Abi evet.
Yaz sıcak yaz.
Ben aynı olaydan E250'de bahsetmiştim. Şu his bir Mercedes'te var. Başka bir markada istiyorsan Rolls-Royce ya da Bentley'e çıkman lazım. Başka hiçbir markanın seni böyle bir dinginliğe daveti, böyle bir dış dünyadan izole etme durumu, bu kadar sakinleştirmesi ve bu kadar şımartması ne motorun performansı ne şanzımanın ağırlığı sorun olmaktan çoğu durumda çıkıyor. Yani biz merak ediyoruz, o yüzden arabayı zorladık. Yani o zamanlar evet taleplerine karşılık veremiyor, ağır kalıyor. Ama bu arabanın karakteriyle gayet uyumlu. Şanzıman da motor da. BMW gibi değil ve en büyük belki vasfı bu.
Evet.
BMW gibi değil bu araba. Bu araba Mercedes gibi. Önemli olan bu. Yani BMW zaten onu istemiyorsan, o tahrik, o dinamizmi istemiyorsan işte bu. Yani bir arada kalmışlık yok. Araba Mercedes ya.
Merso kanka, yıldızı göreceksin kaputta.
Bildiğimiz bütün kafamızda çağrışımları oturuyor bu arabaya. Muazzam bir dengesi var. Şasiye bayıldım. Hayran kaldım.
Çok güzel.
Şasiye hayran kaldım.
Ben de çok Bence de çok iyi.
Bu otomobilin güçlü ve ESP'si <laughs> tamamen kapatılabilen bir türevini mutlaka kullanmak lazım.
Biraz daha sert süspansiyonlu ya da ya yanal yatması biraz fazlaydı.
Biraz daha sert. Ben mesela hiç yatması biraz fazla. Beni rahatsız etmedi. Fazla olduğunu farkındayım. Yani konforlu ayarlanmış bir.
Yo, çok rahatsız edici değil ama hani daha sert olsa daha tepkili ya da daha cevap veren şasi olabilir.
Rahatsız etmedi. Biraz daha aynen tepkili olabilir ama yumuşaklığıyla beraber arabada limitlerin ötesine geçtiğin zaman bu kadar yavaş bir şekilde o noktayı geçen bir araba hani uzun zamandır kullanmadım.
Evet. Aynen öyle.
Hani bir anda bir şey olacak diye bekliyorsun. Hayır. Bir anda asla olmuyor. Hep açı açı, kademe kademe, derece derece, santim santim.
Kademe kademe. Bak ben yoldan çıkıyorum.
Hep
Bak ben kayıyorum. Tamam kay kardeşim.
yavaş yavaş, hep yavaş yavaş. Hiçbir sürpriz yok arabada. Ve önden kaymaya müthiş bir direnci var arabanın.
Evet, enteresan.
Dirayeti var.
Ya herhalde araba 1.6 ve hafif motorlu olduğu için herhalde.
Kasıyorsun, kasıyorsun. Ve özel bir hani teknik falan da uygulamıyorsun. Ay işte önden kaymasın, arkasını bıraksın.
Aynen.
Yok. Basıyorsun ve hani sanki torque vectoring falan yapar gibi.
Dönüyor.
Limitlerin o kadar yüksek olması ve bu davranışın üzerinde Sport Contact 5.
Çok iyi lastikler var.
Olması.
Çok iletişimi yüksek. Anlatıyor sana ne oluyor, ne bitiyor zorladığın zaman.
Ben neredeyim? Direksiyon, lastikler nereye bakıyor? Onu direkt direksiyondan anlayabiliyorsunuz.
Direksiyondan anlıyorsun, şasiden anlıyorsun. Dengesi harika arabanın, iletişimi çok iyi.
Yani E serisinden beklenmeyecek sürüş dinamikleri var arabada.
Aynen. Şuradaki şu sükunet.
Ooo, olay patlama. Ne olmuş lan? Kurşunlama mı var? Ne var? Yok. Film çekimi mi?
Bütün Ferrari'leri çekmişler.
Ne var? Anam.
Arabanın frenleri çok iyi. Çok güzel dozajlanıyor ve geri dönüşü, hani hissi çok iyi. Fren kuvveti çok iyi fakat tekrar söyleyeyim, lastik çok önemli faktör. Araba henüz 4000 kilometrede, üzerinde harika lastikler var.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu iyi duruşun üzerinde hani o lastiklerinde
Limitler yüksek. Gidip yılan desenli nenken takarsanız o zaman pampalara ihtiyacınız tekrar olacaktır.
bu otomobilin vergisiz fiyatı E250 CDI 4MATIC'den daha yüksek.
Oo. Ten
Bu tabii çok forumlarda falan tartışılıyor. Biz de forumları yakından takip ettiğimiz için bu konuya değinelim. Dediler ki E250 2.2 litre olduğu için, dizel için konuşuyorum. 2.2 litre olduğu için vergi diliminden ötürü biz Almanya'dan özel fiyat alıyoruz. O yüzden E250'yi indirimli, hani özel fiyatla buraya getirtiyoruz. Hani bu araba için fiyat yanlış değil.
satılsın diye.
Aslında onun fiyatı pozitif anlamda yanlışa getirirler.
Gerçekten premium markaların tamamında yüksek vergi dilimine giren motorların tamamı özel fiyatlarla geliyor. Yani aslında Almanya'nın üretici firmanın satmak istemediği fiyatlarla geliyor. Büyük ihtimal dünyadaki hiçbir dealer bu fiyatlarla araba ithal etmiyordur. Ben Borusan'dayken de işte arabaların vergisiz ve üzerine distribütörün, yani arabayı ithal eden firmanın karını koymadığı fiyatları gördüğümde evet dedim. Arabalar yüksek motorlu olanlar özel fiyatlarla geliyor.
O zaman tamam. O zaman tamam. 142 başlangıç fiyatı. Bu arabanın fiyatı üzerindeki opsiyonlarla 168. Bayağı dolu bir araba. 142'nin de şu haliyle 168'in de ben bu araba için gayet uygun olduğunu düşünüyorum.
Arkadan itiş bir E serisi aldın. Babandan kaçırdın E serisini. Hadi yanlayalım. 4 kişiyiz. Lise sondayız.
O
Yerler ıslak ve heyecanlıyız.
ya
Sizi öldürmeden yanlar. Keyif de verir, kendini Schumacher sanırsın. Öyle bir güzel yapmışlar. Hafif böyle 20-30 derece kanka bak kontrol bende. Yasal sınırın
Ya bu aslında çok avam bir hani konu, çok...
bir sonraki konu, bir sonraki.
Ya Apache konusu ama gerçekten eğer biraz keyifle gazlamak istiyorsanız bu arabayla.
Hayır. Pardon. Hayır. Bir dakika, ben sosyal mesaj vereceğim.
Tamam pardon sizi gene sözünü kestim. Bak sonra kızıyorlar sözünü kesiyorum diye.
Artı montajda canım çıkıyor. Çok ayağa düşmüş bir konu ama Otokar'ın dizisi var, video dizisi var.
Evet.
Will It Drift diye.
Yani taksi bile yanlatıyorlar işte.
Aa, teker teker abuk subuk arabaları çıkartıp yanlayacak mı, yanlamayacak mı? Gayet.
Çünkü arkadan itiş bir araban var ve arkadan itiş demek Drift demek.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
Quotation marks.
Direksiyonda niye ben varım biliyor musunuz?
Çünkü yanlamıyor.
Çünkü bu araba yanlamıyor. Bu araba yanlasa hayatta beni koymazlar direksiyona. Kendileri geçerler falan diye böyle gideriz yani.
Ben bir düzeltme yapayım.
Şimdi direksiyona geçmememin sebebi bir akşam yemeğine davetli olup hafif alkollü olmam.
Arkadaşı kullanıyor olması sebebi ikimizin de kafasının güzel olması.
O zaman gazla şurada bir çevir de görelim.
O, abi öyle bir şey yok bu arabada. Bak anlatamıyorum ya.
Nasıl yok ya? O zaman çek kenara da bak ne oluyor, ben göstereyim sana. <laughs>
An sen yanlayabildin mi? Öyle bir şey yaptın mı ya? Benim mi haberim yok?
Bir daha önce.
Ya zor yanlıyor. Yanlamıyor da inanman lazım. <laughs> Hani
Yanladı yanladı. Bu yani.
yok yok yanlıyor da 20-30 derece.
Ama kendi kesiyor.
20 derece.
Yoksa daha devamı gideri var yani.
Yani dün Fenerbahçe virajına şeydi. Hani ata yazdı. <laughs> Ata yazdı. <laughs>
Ne kadar aydınlık araba içi.
Bak burada 1'i alacaksın.
Ha?
1'e. Bak 5'te gidiyor ya, 1'i alacaksın.
Araba içi çok aydınlık.
<laughs> 1'i alıp yapıştırdığın zaman ooo kanka yapıştır, kanka yapıştır.
Oo. Çok.
Öyle yanlamaz, öyle yanlamaz, böyle agresif alacaksın.
Burada
<laughs> Agresif olursan yanlar. Ha. Birinci vitese atıp böyle body ile böyle çat çat kıracağım bir direksiyonu.
Böyle.
bayağı Şahinler nasıl göt atıyorsa onlar gibi atıyorsun yani.
Ha. Ha.
Tabii tabii.
İşte onu yakalamışsın.
Ya o ruhu yakalaman lazım.
Aynen.
Yok abi ben kalsın. Ben mutluyum abi. Mesela 2 ile giderken 40'la falan bastığımda patinaj çekecek arabalarla yanlıyorum yani
Bastığında gitsin. Ona
Ama
hani
E500.
320D'yi alırsın tabii.
Onunla bebeler de yanlıyor oğlum.
3.20'de
Asıl bununla yanlayacağım. Bileğini göreceğiz. Böyle pandülü atacağım 90'la. Kanka pire al gazla burada.
baba
Önce yapıştır, sonra kır, arabanı dağılsın.
şimdi Sinancım biri aldım, gazladım, direksiyonu da kırdım.
Şimdi bak burada kökle, tırsma, tırsma.
Olmuyor yani.
Ver açıyı, ver açıyı, <laughs> ver açıyı. Bak burada koy işte oğlum.
Roll barlardan tut.
Koy işte oğlum, koy burada. Oho kanka sen de kaçtı, bütün
Kapattım abi ESP'yi.
Yok.
viraj kaçtı.
Tamamen.
Şurada bir yapıştır da kendimize gelelim.
Sonuçta
<laughs> Kanka bu virajda kaçmaz ya.
Oğlum yok şaşar. Nereye?
Ya kır bir şey yap ya. <laughs> Allah.
Adanalı oğlum yapma.
Adam gaza gelince ölümüne <laughs> öldürene kadar.
Kapı kolu bak. Oynat. Açma oynat. Ha sen aç sen aç.
evet.
Yani hep bir pahalı rezistansı vardı.
Kapıda tok.
Pahalı. Ne yapıyorsun?
Gülüyorum.
Hiç yanda yapıştır kanka, kalkış.
Niye? O direnç.
Rol var rol. <laughs>
Ney var?
Yapıştır yanda Revolu çipli çipli Cupra var.
Rol. O jargon tabii rol. <laughs> Ne var dedi lan?
Anlamıyorum ki.
Şimdi şey de demiyoruz.
Yapıştır, al boşa gazı ver.
Bu ne Cupra mı? Revo. Revo diyor. Çiplidir bu, tehlikeli.
Ya
Bas bakayım ne yapacak.
Neye basacağım?
bakalım mı hepimiz
Basacak motor mu
Yok.
bakalım.
var bunda?
Olsun ya, maksat.
Seni eve bırakacağız değil mi? Doğru gidiyor.
Sen de zaten hiç yengeç spek yapmıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Ben de yengeç olmaz arkadaşım.
Uykumuz geldi.
Ben
Bir S'e gir bari de kendimize gelelim ya. Bir S yap.